Buradadır canım. Tek başıma bırakır gider mi? Yok artık. Sinan! Gitmiş. <laughs> Tek başıma bıraktım bizi. Nasıl gider ya? Bir kadını dağ başına bırakıp nasıl gider? Ya nasıl bir lanettir bu ya? Şu halime bak. Dağ başında bir kulübede ölüp gideceğim. Ya da dışarı çıkarsam kurtlar parçalayacak. O gün elime megafonu alıp 10 tane kalbim olsa birini bile sana vermem dediğim güne lanet olsun.
Birileri fazlasıyla korkmuş herhalde.
Sen nasıl beni bırakıp gidersin ya?
Beni başkasıyla karıştırma. Ben kimseyi böyle bir zamanda yarı yolda bırakmam.
Ne yani, gitmedin mi?
Gitsem burada olur muydum sence? Takip ettim seni. Şimdi sinirin geçtiyse buraya otur ve beni dinle. Pelin, üşümüşsün. Şunu giyer misin?
İyiyim ben.
Lütfen şunu giyer misin dedim. Çocuk gibisin resmen. Sabahtan beri bana yaptıklarına inanamıyorum.
Sen benim kalbim nasıl kırıldı biliyor musun?
Kalp kırgınlığı nedir bilirim. Ama bu konuda benim suçum ne?
Ya ne demek ne suçum var? Olanları biliyorsun, 2 gündür bana söylemiyorsun. Hadi söylemedin, bir de dalga geçiyorsun. En çok da buna sinirleniyorum. Ya senin o bıyık altından bir gülüşün var ya, onu düşündükçe böyle deliye dönecek gibi oluyorum.
Ne gülmesi Pelin, saçmalama.
O anda ben senin haline üzüldüm.
Külahımı anlat. İntikam almak için eline bir fırsat geçti değil mi? Sen hiç kaçırma zaten böyle anları.
Ne alakası var şimdi? Birdenbire Tolga ile o sözde romantik akşamınızı anlatmaya başladın. Sonrasında...
Keyfimden mi anlattım? Sen de Ceyda ile geçirdiğin akşam bana anlatıyordun, nispet yapıyordun.
Ben mi nispet yapıyordum? Ben Ceyda ile bir akşam geçirmedim ki. Bunu söyleyen de buna inanan da sensin. Ben Bülent'leydim o akşam.
Ama bana öyle söylemedin.
Aynen öyle söyledim. En kötü zamanlarımda yanımda olan arkadaşım, iş arkadaşım dedim. Sen yanlış anlamışsın. Başak'la Bülent kavga etmiş. Ben de Bülent'in yanına gittim.
Sonra niye söylemedin peki?
Fırsatım oldu mu Pelin? Akşam yemek vardı. Yemekten sonra uygun bir zamanda söylemeyi düşünüyordum ama... o Tolga gelip damarıma basmasaydı. Sonra olanları biliyorsun. Sabah sen geldin. Şimdi de buradayız.
O zaman sen şeyi de bilmiyorsun. Annemin, babamın, Tolga'nın bana oyun oynadıklarını. Tolga beni sevmiyormuş. Yani restoranda çalışmayayım diye birleşip böyle bir plan yapmışlar.
Tabii ki bilmiyordum. Bu oyunu bilsem sence bunun içinde olur muyum? Ben söyleyeceklerimi söyledim Pelin. İnanıp inanmamak tamamen sana kalmış. Artık gitsek iyi olacak. Yağmur da azaldı zaten.
Sinan, gerçekten çok özür dilerim. Yani annemin, babamın bana yaptığını duyunca kötü oldum. O sinirle de... Ama düşünmeliydim, sen böyle bir şey yapmazsın. Yani ne olursa olsun, bana kızmış da olsan... geçmişin intikamını almak için böyle bir şey kullanmazsın.
Üzme artık kendini. Olan oldu. Hem iyi tarafından bakalım. Orman havası almış olduk falan mı? Bizim için farklı bir gün oldu.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.